Kahvaltıyla günü açıyorum. Bugünkü kahvaltım bu şekilde. İki yumurtadan yine vazgeçmedim. Üzerine bir de grisini ekledim. Çok da güzel oldu. <laughs> Yani güzel şu anda. Hoşuma gitti bu tabak. Hemen kendime bir çay. Sonrasında da artık kahvaltı. Bugün inanılmaz bir dışarıda rüzgar vardı. E, hala daha rüzgar var ama güneş vurduğu için evin içi çok sıcak. Çok şükür. Anneciğim. Buraya çamaşırları asmıştım. Şimdi e, buraya neden çamaşır koyuyorum onu söyleyeyim. Bu bez e, ayakkabılar için. E, çünkü evin en sıcak e, yer tabanı burada ve buradaki sıcaklık bayağı yukarı çıkıyor. Çamaşırlar bir günde kuruyor buraya asarsak. Ama işte mutfağa, oturma odasına asarsam kurumuyor hemen. Şuna bakar mısınız? O yüzden de buraya koyuyorum çamaşırları ki hemen kurusunlar diye. Suyum kaynarken ben de bunlardan bahsetmek istedim. Dün sabah detoksu içmiştim. Baya baya ağır bir bitki çayı tadı. Yani ben bitki çaylarını çok sevmediğim için çok hoşuma gittiğini söyleyemem ama arada tabii ki içeceğim. E, Rooibos vanilya ve orman meyveleri en güzelleri bu ikisi. Bu arada arkadaşıma sordum. O da e, Tarım Kredi'den beraber almıştık şeylerden. E, çubuk olan çaylardan. Ona sordum. O da dedi otuz altı lira. otuz beş lira dedi sanırım. Bu da otuz altı liraydı bir kutusu. O yüzden fiyat olarak da çok fark yok. Orman meyveleri bunun daha lezzetli. Ben daha çok beğendim. Yeşil çay ve mangonu beğenmedim. Yani mango tadı hiç gelmiyor. Sadece yeşil çayın tadı geliyor. Bu en sevdiğim sanırım bu oldu. Zaten onu seveceğimi biliyordum. Ben onu baştan bir kutu aldım, sonra geri bıraktım. İçindekiler de şurada. Yeşil çay, limon otu, mango aroma verici. Zaten aroma verici güzel bir şey değil. Limon kabuğu, doğal limon aroma vericisi diyor. Bunda bamya çiçeği, kuşburnu, elma, mürver meyvesi, böğürtlen aroma vericisi, stevia, çilek aroma vericisi ve çilek meyvesi varmış. Bu rooibos vanilyada ne varmış? Rooibos vanilya aroması. Detoksun içi baya baya dolu. Rezene, tıbbi nane. Tıbbi nane ne demek ya? Isırgan otu, tarçın varmış bunda da. Çok hoşuma gitmedi o ama dediğim gibi bu çayları almak isterseniz ben Rossmann'dan alıyorum. Rossmann'da gerçekten çok fazla çeşit var. Ama ben bunu denemek için böyle karışık almıştım. Bugün de yine Meşin Rosehip yani kuşburnu çayı yapacağız. Bu içinde hibisküs kuşburnu var. Ee, çok lezzetli bir çay. Ben çok seviyorum. Haydi bakalım şimdi bunu içelim.
Sonunda evin içinde işlere başlayabildim. Ee, ben kahvaltımı yaptım. Kahvaltıdan sonra arkadaşım uğradı. Beraber bir kahve içtik ve birazcık sohbet ettik, dertleştik, böyle vakit geçirdik diyeyim. İşlere mola vermiş oldum. Şimdi hızlıca güne başlıyoruz. Ee, güzelce burayı bir toparlayacağım. Her zaman yaptığım gibi süpürgemi yapacağım. Ee, bu odayı kapatacağım. Oturma odasının içindeki bütün dağınıklığı çözdüm. Oraları toparladım. Oranın da kapısını kapattım. Aslında şöyle düşündüm. Önden bir her yeri toparlayıp halledip en son mu süpürge yapsam diye. Onu da yapabilirim. Önce bir şu dağınıklığı bir halledelim. Ee, bütün odalara gitmesi gereken her şeyi götürelim. Aras'ın odası çok dağınık şu anda. Orayı da toparlayıp süpürmem lazım. Bütün evin her yerini bir toparlayayım. Aras'ın e, alezini geçirmiştim ama çarşafı geçirmemiştim. Onun çarşafını geçirelim, yorganını serelim güzelce. Olmadı diyorum battaniye örtmek yerine geceleri yorganı örteyim. Öyle düşündüm. O yüzden de yorganı da güzelce sereceğim. Aras'ın e, odasındaki yine çekmece vardı ya büyük yatağın altında. O çekmeceyi bir sileceğim içini. Yatağı çekeceğim, yatağın arkasını süpürüp sileceğim. Bakalım hangi birini yapabileceğim bilmiyorum ama önce bir, bir yerden başlamak lazım dedim. Buraya geldim.
Başla.
Efendim.
Başla.
Hadi onları taşı.
Böyle tası var anne. Böyle tası var anne. Böyle böyle el sağlığı toplaları bu çek. Bu çek çek anne. Bu çek çek. Bu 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 şurada bu şurada. Ne yapıyorsun? Video vardım ben. Bu da tasın. İki de tasın. Yani çepçe tası var. Anne çepçe bizi el sağlığı tası bizi anne. Çepçe anne. Çepçe bizi bizi el sağlığı tası tası.
Taşıyamaz ki o küçücük kepçe nasıl taşısın eşyayı?
Ay bu anne.
Büyük kepçe taşıyamam. E, kepçeler pis olur.
Zaten. Ah.
Elini çek oradan artık. Çek artık, ayıp ya o kadar. Git tuvalete o zaman Aras.
Ben artık ben.
Gözüküyorsun yine de.
Ne bu artık?
Hop düşüyordum. Bak sakın pipini elleme, kızacağım yoksa artık ben sana.
Ay bu bu çok çok olacağım ben.
Aras odana götüreceğiz, odanda oynayacaksın artık. Buraya eşya taşıyıp durma, ben yoruluyorum artık çok.
Çepçe. Niye çepçe? Bu çepçe.
Evet, canım çıktı diyebilir miyiz? Gerçekten yaklaşık bir yarım saattir falan çamaşırlarla boğuşuyorum. Önceki makineyi kurumuştu, kenara almıştım. Siyahları attım, onlar da kurudu, onları da kenara aldım. Artık dedim bu odaların hepsini madem toparlayacağım, bunları da halledeyim. Şöyle katladığım kısım bu tarafta, şu kısımda da çorap, iç çamaşır ne ararsanız var. Güzelce bir burayı da toparlayacağım. Ondan sonra bir tek Aras'ın odası kalıyor. E, Valla süpürge her gün geçe kalıyor. İnşallah çok geçe kalmadan bir an önce şu süpürgeyi halledebilirim. O tepedeki kutuları aynadan görebiliyor musunuz? Tepedeki kutuların yerini değiştirdim. Daha böyle nizami, daha hoş durdu. E, Valla bunları koyabileceğim evde başka yer yok. Aslında klima kutularını belki şu dolaba koyabilirdim. Ama oradaki dolapta da e, kendi eşyalarımız var. Yani kolilerimiz, boş koliler, taşınmayla alakalı şeyler var. Onları da atmak istemiyorum. Orada mecburen durması gerekiyor. E, takım elbiseleri de koyabileceğim başka yer yok. Onlar da üstte asılı. Bu yüzden de mecburen bunlar burada duracaklar. Yapacak bir şey yok. Dyson'ın kutusunu, aynı zamanda askının kutusunu da e, mutfaktaki dolapların üst tarafına koydum ki en azından ortalıkta durmasınlar diye. Dolapların üstüne mecburen bir şeyler koymak durumundayım. Bu evde başka depolama alanı yok çünkü. E, aslında burayı da süpürmeyecektim. Ama e, bir daha süpürecek vakit olmazsa dedim en azından yatak odasını halletmiş olayım diye. Bu başlıkla güzelce bir süpüreceğim. E, diğer tüylü başlıkla tozunu aldım her yerin.
Hayır, ben süpürdüm ben. Bunları süpürdüm.
Burayı değil, ben şurayı süpüreceğim, tamam mı?
Um.
Hadi bakalım.
Bu, bu, bu çavalar siyah değil ama. Anne basala. Ey basala. Anne basala. Basala. Bu, bu çocuğu siyah olursa sonra da çocuğu vardı anne.
Tamam canım. Tamam.
Oh. Bu tehlikeli.
Bye. Bye bye de. Hayır, çalışın. Hayır. Hayır.
Evet, çok şükür işim bitti. Aslında planımda oturma odasını da e, dip köşe süpürmek vardı. Bu arada süpürüp silmemek belki saçma geliyor olabilir ama gerçekten e, temizlik zaten hiç benlik bir şey değil. Çok temizliği seven bir insan değilim. E, sırf pislik olmasın diye, yani e, sırf temizlik yapılsın diye yapıyorum. Yani öyle ay temizlik çok mükemmel, her gün keşke temizlik yapsam modunda asla değilim. Ama olmadan da olmuyor. Mecbur yapılması gerekiyor bu işlerinde.
Çok şükür temizlik işim tamamen bitti. Ee, oturma odasını artık ayrı bir gün yapayım dedim. Daha geçenki temizlikte de orayı yapmamıştım çünkü. Hem camını silerim, hem balkonunu yıkarım, hem işte yerini siler süpürürüm, koltuğunu süpürürüm diye düşündüm. O yüzden de bugünlük oraya girmedim. Orayı tek bir güne yaymak istiyorum. Mutfak ve salonu da sürekli süpürüyorum. O yüzden bugün orayı da süpürmedim. Sadece yatak odası ve çocuk odasını süpürdüm. Öyle. Şimdi birazdan şarja takacağım süpürgeyi. Çünkü süpürge e, fayanslarda hızlı gittiği için böyle e, eko modda çalıştırıyor kendini. Otomatik moda aldığınızda bunu yapıyor bu arada. Otomatikte e, zeminin türüne göre kendisi karar veriyor. Hızına ve gücüne diyeyim. Halının üzerine getirdiğimde ise ekodan e, medium'a getiriyor ve o yüzden de daha çok çalıştığını, efor sarf ettiğini düşündüğüm için de muhtemelen şarjı on beş dakika gösteriyor şu an. Ee, ilk zamanlar böyle olur. İlk zaman çünkü evin bütün tozu kiri çıkar. Şimdi bir de biliyorsunuz ki çamaşır makinesi çok güzel bir şey ama kurutma makinesi olmadıktan sonra o bütün toz, kir, hav her şey evin içine yayılıyor. Bütün o tozlar, kirler e, çamaşırlardan çıkıyor. Biliyorum bunu da. Kurutma makinesi alma fikrim vardı. Ama tam ben kendimi hazır hissettiğimde favorilerime eklediğim kurutma makinesi artık stokta yok gözüküyordu. Sonradan da tekrar araştırmadım inanın. E, Dyson da çok istediğim bir şeydi. O yüzden dedim ki önce bunu alayım. Bakalım önümüzde kaç ay var. Çünkü zaten taksitle aldım ben bunu. E, bunun taksiti bitmeden şu anda yeni bir şey almak istemiyorum. Kurutma makinelerinde de tabii küçülme problemleri çok oluyor diye biliyorum. E, bir arkadaşım var. E, videolarımı da takip ediyor. Bana önceden bir tavsiyede bulunmuştu işte. Onu da ben favorilerime eklemiştim. Maalesef işte alamadım. Eğer stoklarda varsa belki alırım. Kesin alırım diyemiyorum çünkü gerçekten eşim bu konuda çok keskin ve net bir şekilde kıyafetler küçülürse e, kullanmam diyor. Yani oraya benim çamaşırlarımı atma diyor. Ama zaten kurutma makinesine sadece kendi kıyafetimi attığımda da o toz bitmeyecek evdeki. Bu yüzden de ben e, hepimiz atacaksak atalım, yoksa ne gerek var mantığındayım. Bilmiyorum işte böyle şimdilik. Dedim ki artık vedalaşalım burada. Hem ben videomu düzenleyeyim, yüklemeyi alayım. Çok geçe kalınca da bu sefer uykum geliyor. Gece çok zor düzenliyorum videoyu. Sabah da uyanır uyanmaz ilk iş resimlerini koymaya çalışıyorum yetişsin diye. O yüzden artık bugün videomuza sonlandıralım. İnşallah yeni videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.